Mekke'de böyle adım adım, adım adım değil, ayak ayak böyle ayağın koya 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 bütün Mekke topraklarını böyle basa basa şey etmiş hep. Dediler, demişler, keçilerim kaçırdın ulan demişler, niye basıyorsun? Resulullah'ın bastığı yere rastlarsam diye basıyorum demiş. Sıradan bir adam değil. Resulullah'ın bastığı yere basarsam kazanacağım diye. Onun sözü bu. Onun sözü. Onun için şimdi onlara gittiniz mi? Abdestli olun, Kabe'ye yani Allah nasip etsin. Resulullah'ın bastığı yere basarsam diye hazır olun. Şuurlu olun, bilinçli olun, <laughs> bilinçli olun. Böyle peygamberin bastığı yere denk gelirse, çünkü öyle diyor. Peygamberin bastığı yere basar, bulmak için basıyorum diyor ayağımı diyor. Onun bastığı yere basarsam da kazanacağım diyor. Böyle sıradan bir adam değil. O adam naklediyor bu hadis-i şerifi. Allah onlara